Çağdaş, bilimsel, demokratik eğitim. Çağdaş, bilimsel, demokratik eğitim.
Bir yönünü aydınlığa çevirmiş, bir yönünü de karanlığa çevirmiş kitlelerle yüz yıl boyunca devam ediyor bu mücadele. Cumhuriyet'in iki yüzüncü yılı yaklaşırken yine aynı şeyler. Kız erkek birlikte eğitim görüyor diye köy enstitülerini kapatan zihniyet yine karşımızdadır. Değişen bir şey yok. Bu kavga bitmedi, bitmeyecek ve sürecek. Yeryüzü aşkın oluncaya kadar dek diyoruz, aydınlık gelene kadar diyoruz. Bursa Osman Gazi Mithat Paşa Ortaokulu Müdürü Haydar Akın, okulda kız erkek öğrencilerin ayrı sıralarda oturtulması için öğretmenlere yazılı gönder yazı göndermesinin ardından açığa alınmıştı. Ancak siyasi iktidara yakınlıklarıyla bilinen Eğitim Bir Sen ve Türk Eğitim Sen Bursa şubeleriyle çeşitli cemaatlerin Haydar Akın'a destek açıklamaları yapmalarının ardından Haydar Akın görevine iade edildi. Köy enstitülerinde kız ve erkek öğrencilerin birlikte eğitim görmelerine karşı olan zihniyet bugün yine karşımızdadır. Yaşanan bu durum sadece bir okul müdürünün değil, eğitim sisteminin bir bütünü olarak tarikatların, cemaatlerin ve bunlara bağlı destek veren eğitim sendikalarının nasıl kontrolüne girdiğini gözler önüne sermiştir. Öyle ki hukuka uygun hareket etmek zorunda olan bir okul yöneticisi Ali Haydar Akın aleni biçimde hukuka, çocuk haklarına, anayasaya, en temel hükümlerine, laik ve bilimsel eğitime meydan okuması göz göre ödüllendirilmiştir. Bunun adı açık ve nettir. Türkiye'de Haydar Akın ve onun gibi cüretkar yöneticiler, cemaat ve tarikatlar onlara destek veren tüm örgütler, laik ve bilimsel eğitimin un ufak etmeye çalışmakta, dolayısıyla açıkça anayasal suç işlemektedir. Bizler devletin tüm imkanlarını elinde tutan ve gücünün yasasını hukuku, hukuku sayan herkese bir, e, herkese bir gerçeği hatırlatmak istiyoruz. Hepimizi tek tek, isim isim, örgüt örgüt hafızamıza kazıyoruz. Er ya da geç hukuk önünde hesap vereceğiniz günleri getireceğini bilmenizi istiyoruz. Haydar Akın ve onun gibilere karşı Türkiye'nin dört bir yanında okul, okul okul, sınıf sınıf, tüm eğitim sistemini mercek altına alan, mercek altında tutmakta kararlılığımızı ve çocuklarımızı karanlığa teslim etmemekteki irademizi göreceksiniz. Bu ülkede yaşayan herkesi eşit değerlerde olduğu gibi hakikati sizlere öğreteceğiz. Çocuklarımızı karanlığa teslim etmeyeceğiz.